Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman hemen başlayacağız. İlk başta Kaplumbağa Köyü'nden başlayacağız arkadaşlar.
Kaplumbağa köyüne gidelim.
Evet. Birinci bölüm olarak arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
E, zaten beğenmekle like atma aynı şey. <laughs> Neyse. E, ama kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Anlaştık mı?
anlaştık arkadaşlar.
Anlaştık. Değil mi? Şimdi o zaman e,
Neredesin? Aa, burada birisi gördüm.
Bu arada arkadaşlar biz de e, varız.
gelin buradayız. Heh, evet.
Ne bu? Arkamdaki taş yüzüğe bir göz atın. Kostümlerinizi orada değiştirebilirsiniz.
Kız gelsene.
Neredesiniz?
Ya Kaplumbağa Köyü'nün oraya gel. Allah'ım ya. Sen niye suya girdin?
Geldim.
Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah'ım Allah'ım Allah düşüyordum. Ben girdim. Git diyorum.
Git.
Git.
Evet ve uçtuk. Ya şurayı çok komik yapmışlar. Evet, o ünlü atlayışı da yaptık. Şimdi gidelim bakalım.
Ben paraları önden alıyorum.
Manileri toplayalım. Evet. Bir dakika şu paraları. Evet, açtık orayı. Şimdi zehirli kaplumbağalar varmış arkadaşlar. Mor baldan yemişler. O yüzden onlara dikkat edeceğiz.
Ben şunları hemen vuruyorum.
Aa dur bir dakika, şurada sandık var. Kız dur.
Gelin.
Evet. Bu açıldı.
Ya ben öldürecektim.
Şşt, öyle kelimeler kullanmıyoruz. Evet şimdi ben şu manileri toplayayım.
Ama sen nasıl uçuyorsun?
Ne nasıl uçuyorum?
Ben uçamıyorum.
O, ben, o, o değil ki benim o. Rabia ablacığım.
<laughs> He.
Bir dakika ya.
Anladım, ben uçamıyorum.
Öf.
Bak iki kere A'ya bas, bir kere B'ye bas.
Ha?
He, anladım.
Ben soru işaretinin olduğu yere geldim.
Bu arada arkadaşlar bir dahaki bölümde e, özel gizli bölümleri falan da size göstereceğiz. Şimdi şu arıyı bir pataklayalım.
Bir dakika.
He.
Şu garip balı yedi.
Şimdi şurayı nasıl...
Bakın diyor ki babam şu garip balı yedi ve o günden beri çok tehlikeli biri oldu. Onu kurtarmalısın.
Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi şurada bir mantık var. İlk önce bunların hepsini açıyoruz. Tamam mı? Bunların hepsini açıyoruz.
Bakın bunlar ise ne olmuş bakın.
Evet. Şimdi top geldiğinde hemen bunu açıyoruz.
Neyse ki köyün bu bölümünde o baldan yok.
Sonra bunu açıyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz.
Bu da diyor ki arılar mor balı yapmaya başladı. Ondan önce yerliler sevinç doluydu.
Kısacası evet. Tamam. Şimdi bunu alalım ve kurtardık. Heh, evet şimdi gelelim bakalım bakalım.
İşaretinin olduğu yerdeyim. Ben sen merdivenden çıktın mı buna?
Heh bak ben buradayım.
Hani?
Neredesin?
Seni gördüm Zümra abla.
Bir tane evde şey vardı. Ee,
Zümra neredesin? Ben niye sizi görmüyorum? Yukarıda mısınız siz? Yukarıya.
ay senin ne işin var la burada?
Ha Zümra gördüm seni.
Ben kuleye tırmanıyorum bir tane.
Ben de seni gördüm.
Ben de. Ben oraya tırmandım.
Benim bir canım gitti.
Üstünde hiçbir şey yok bu arada.
Yo, ben para aldım orada.
Para var tabii. Ama başka bir şey yok.
Aa, burada kaplumbağa varmış ya.
Burada girelim bakalım burada ne var. Aa, money var burada. Severiz. <laughs> Tamam.
Money. Money money sevgisi.
Şuradan gel bakayım. Sen şu gel buraya.
Neredesin?
Pat.
Hoppala.
Buradaki paralar önemli. Şöyle.
Şimdi yukarı çıkalım.
Nerede paralarım artıyor birden?
Bulmaca yapalım.
Çünkü biz de topluyoruz. Bizde ne kadar para varsa sende de o kadar para oluyor.
He. Öyle mi?
Hı, aynen öyle.
Öyle bir düştüm.
Ben bulmacayı çözmeye gidiyorum.
Hangi bulmaca?
Ben onu yapmıştım ya. Şimdi burada değişik şunlar var şöyle. Bunları çok sinir oluyorum.
Sen yapmışsın, evet doğru ya.
Gel buraya sen bir.
Neredesiniz siz?
Şimdi burada da bir ayıcık kurtaracağız ve burada boss var arkadaşlar bu arada.
Beraber yapalım. Nerede?
Şunu da alalım. Heh, açık. Evet, üç tane ayıcık kurtardığınızda oluyor. Şimdi bizde üç tane.
Neredesin?
Ben şu an üst kattayım.
Neredesiniz siz? Ben de üst kattayım.
Boss'un olduğu yerdeyim yani.
Boss'un olduğu yeri bilmiyoruz.
Şurada ayıcık var. Ay, arı var. Bu aralar baya kötü bu ara arkadaşlar.
Ya.
Rabia seni sanki görüyorum gibi geldi bana.
<clears throat> Şimdi bu ayıcığı kurtaracağım. Şimdi bu tahterevalli aslında çok basit bir mantığı var.
Yeşil mi ne bu? Rabia bir yerinde durur musun?
Ee, yani basit derken neyse şunu alacağız şimdi.
Rabia ablamsa.
Şu ağır şeyi alacağız bunu arkadaşlar.
Rabia o sen misin? Sana diyorum Rabia ablacığım.
Evet, boss'un olduğu yere geldik.
Ya heh, güzel. Güzel güzel güzel.
Yukarısı.
Ama neredesin sen Zümra?
Anahtar buldum, bir tane anahtar.
Neredesin?
Lan bir tane anahtar buldum.
Tamam dur. Heh.
Hayır yere düştüm.
Şunu şuraya koyacağız.
Ekra, İmda beni kurtarın.
Orada ayı, ayıcık var.
Heh. Şimdi bunu buradan alacağız.
Zümra neredesin?
Aa hayır.
Ben yine bir ayıcık kurtardım.
Ben bir ayıcık kurtardım. Tamam ama.
Evet.
Swimmer yüz yirmi bir diye bir şey çıktı karşıma.
O ne la?
<laughs>
<laughs>
Nece konuşuyorsun?
Öyle bir şey yazıyor. İngilizce midir nedir bilmiyorum.
Bir dakika, ben şu anahtarı almam lazım.
Ne? Kim bir şey ses geldi? O ses neydi? Korkuyorum ya ben bu oyunda.
Heh, şimdi bir yukarı gelsin. Burada bir gizli bir yer daha var.
Bir şey görüyorum.
Bir dakika ya.
Birisi,
Ben bir anahtar almaya çalışıyorum.
Şu an şuradan da gidelim.
bir tane kişi var ya.
Ya boss'un olduğu yere gelsenize bir.
Ya gelemem şu an.
Boss'un olduğu yer neresi işte?
Çünkü önemli bir işlem yapıyorum.
Oy çok iyi.
Rabia abla. Seni gördüm Rabia abla. Hey.
Ha gelin üst. Bak bak üstteyim ben. Bakın bana. Bak o dönen yerin karşıya bakın karşıya.
Ben bir ayıcık buldum.
Ya hayır Zümra abla, ben bir şeyle uğraşıyorum. Gelemiyorum şimdi.
Ben o ya tamam ben geliyorum yanınıza ya.
Önemli bir şey. Önemli bir şey bu.
Ne Rabia abla?
Ya var ya.
Ben oraya gittim Rabia ablacığım. Orada bir tane ş- Bana anahtarı versen.
Hayır.
Aldınız mı anahtarı?
Aldım. Ben ana- anahtarı aldım.
Tamam.
Şimdi de ayıcıya gidiyorum.
Ayıcık burada. Gel beni takip et.
Biliyorum şurada.
Beni niye bir de aşağı gönderdiniz ya?
İşte niye gitmiyorsun onun yanına?
Gideceğim de şu dönen şeyler
Ey.
yüzünden. Geldim dostum. Tamam, kurtardık ayıcığı.
Heh, kurtardınız. Tamam.
Hı hı.
Şimdi boss'un olduğu yere gelebilir miyiz acaba?
Nerede?
Ama dur, bekleyin bekleyin. Ben şimdi video izliyorum.
Tamam.
Neredesin Zümra abla?
<clears throat> Bak yukarı çıkacaksın yukarı.
Sorabilir miyim? Hangi yukarıya? Neredesin sen?
Yukarı çıkacaksın yukarı.
Bak ben buradayım.
Ben yukarı çıkacağım da şu video bitsin.
Bunları halledeyim bir.
Neredesin ya?
<clears throat>
Zümra abla neredesin sen? Sorabilir miyim? Neredesin? Bak ben buradayım.
Bak oradan yukarı çıkacaksın.
Nerede yukarı çıkma yeri?
Aşağı bir in. Bir dakika arkadaşlar, biz bir toplanıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz toplandık. Ee, şimdi boss'a gideceğiz. Hadi gelsenize. Ha bir de şurada e, gizli bir yer var burada. Gelin. Bir gelin. E, takip ediyor musunuz? Ha. Şimdi burada suya gireceğiz. Bak şurada gizli bir yer var.
Girdim ben oraya.
Aha. Aa bak ayıcık var burada.
Burada bir yer var.
Burada anahtarı aldık. Burada da gizli bir yer var arkadaşlar. Heh, evet. Şimdi gördüğünüz gibi eğer bulmak isterseniz burada da var arkadaşlar.
Biz geldik oraya. Orada bir ayıcık var.
Hani nerede?
Şurada.
Dur şimdi gitme. Ya da bütün ayıcıkları toplasak öyle mi gitsek? Bak üç tane ayıcık daha lazım bize.
Tamam.
Ben bir tane buldum.
He. İki tane daha ayıcık. Nerede ki?
Bir dakika, ben bir yer biliyordum sanki.
<clears throat> Şunun arkasında ne var?
Neyi?
Şu suyun arkasında.
Hangi su?
Bir dakika.
Hangisi diyor? Hangisi diyorsun abi? Sorabilir miyim?
He, buraya gidilmiyormuş ya.
Neredesiniz ya?
Hadi gelin. Rabi nereye gittin?
Buradayım arkanda.
Hadi şimdi boss'a gideceğiz.
Ne var? Paytak paytak yürüyor. Hop.
<clears throat> Hazır mısınız? Canlarınız yoksa alın şuradan.
Benim canım altı.
Hazırım.
Hiç can kaybetmedim ben.
Hepiniz al mı? Tamam. Gidiyoruz. <clears throat> Evet, boss zamanı. Kaplumbağa golemi. Baron beni kurtarmaya geldiğinde dikkatli ol. Kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Size saldırını saldıranları kaçının ve bir karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum Baron. Dikkat et, sana saldırıyor. Evet. Hadi siz de geçin. Başlıyor. Bakın size geldiğinde zıplayıp kaçacaksınız. Şimdi vuracağız ona. Heh, işte böyle. Kaç kaç.
Hayır hayır canım gitti.
Kaç.
Çok da zor değilmiş ama.
Evet, çok zor değil. Hı. İşte böyle.
Bitti.
Başardın. İşte bu kadar. Şunun üstüne çıkarak gidelim.
Niye ben alamadım?
İşte bu kadar. Şimdi Ayı köyüne geri dönüp başka bir yer ayı arayacağız.
Vay be.
Daha sonra Kaplumbağa köyüne geri döneceğiz. Hadi gidelim. Şuradan çıkış. Evet.
Çok da zor değil arkadaşlar.
Evet, basitti yani bu. Ama en sondaki finaldeki bayağı zor arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağı inelim.
Neredesin? Kim bu?
Bir de ben şunu anlamıyorum. Başka nerede var ki?
Ne?
Şur Aa, bu arada arkadaşlar şurada bir yer var. Şurada.
Evet.
Şu şelalenin arkasında. Burada.
Bir dakika neredesin abi?
Burada ayıcık
İçinde
Heh, evet
var.
misin?
burada ayıcık var. Bunu kurtaracağız şimdi.
Neredesin abi?
Ya düştüm neyse. Ee, hani şelalenin arkasında bir kapı var ya, oraya geldik.
Şelalenin arkasında kapı var.
Şimdi dakika geldiğimde.
Ya ben bir yere girdim.
Ya yine düştüm.
Aa, ben sizle aynı yerdeymişim zaten.
Ya düştüm ya. Çok kötü.
Hayır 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 ben de düştüm.
Heh, aldım anahtarı. Ve kurtardık.
Evet.
Yes.
Evet şimdi
İkinci ayı kurtardık.
e, bir de parayla bir ayıcık kurtaracaktık. Kaç tane? yüz yirmi beş tane altınımız olması lazım ve bizim yüz on sekiz tane var.
Tamam.
Hadi bütün paraları toplayalım.
Şimdi ben paraları toplayacağım. Ya buradan çıkmak yerine niye ben öyle bir şey yapıyorum?
Aa, ben tekrar geldim.
Ben şurayı açacağım ya. Açtım burayı.
Kız kapattı nasıl? Şimdi açtım.
Hayır demin kapalıydı, ben de açtım.
Şimdi bu da başka. Kaç tane var? Altı tane. Bir ayıcık daha var yalnız.
Evet.
Bir ayıcık daha var. Bir tanesi parayla, onu biliyoruz da. Bir tane daha var. Nerede o? Bir dakika, onu bulmamız lazım.
Ben bir tane kurtardım.
Nerede?
O şeyde.
Ben de bütün ayılara vurdum şu an.
Bir şey atıldı değil mi? He.
Aa Rabia ablam seni gördüm herhalde.
Beş tane de altın bulayım. Rabi sen eve gir. Hani bir tane şey vardı ya.
Bir yukarı çıkmalıyım.
Hangi?
Bir tane kişiyi gördüm. Kim acaba? Rabia ablam mı acaba? Sen misin Zümra abla?
Ha, o benim. Şunun içinde ne var?
Neredesin Zümra abla?
Ee, burada korkunç şeyler mi oldu? Ay bu bize çarpacak. Dur. Heh, çık şuradan.
Nerede? Neredesin Zümra abla?
Burada korkunç şeyler oldu diyor. Şu an evin içine girmiştim.
Kimin evi?
Şimdi gel şunun evin içine bir de bakalım.
Kimin evi?
Burada ne var?
Bütün evlere mi bakıyorsun?
Evet, belki ayıcık falan vardır diye. Ayı vardır diye.
Lan burada ayıcık var.
Niye ben?
Ha işte o paralı değil mi?
Evet, o paralı.
Heh, bak biz para toplayacağız, sen orada dur.
Tamam, orada bekliyorum.
<clears throat> Bir şunun içine bakayım.
Merak etme, kurtaracağız.
Burada ayı yok ya. Dur çık buradan.
Bak burada var.
Neresi orası?
Bak.
Onu kurtarmadık mı?
Onu kurtardım ben ama gerçekten onu ben kurtardım.
Bende kurtarılı gösteriliyor.
Anahtarla kurtardım. Bende de öyle gösteriyor.
Evet o.
Ama öyle göz gözüküyor. Anlamadım ben bir türlü.
Bir dakika, hayır hayır. Normalde bende gösterir şu an.
Bak çık.
Canım beş.
En yukarıya çık. En yukarıdayız.
Biliyorum, dur.
Ben de Zümra ablamla geliyorum.
Şuradan.
Dönen şeyin oradayız. Bu paralı olmaması lazım. Ben anahtarla açtım.
Hayır ben yere düştüm. Ya of ya. Akıllıyım ben. Haydi. Ula gitsene. Uy gitme.
Tam burada kurtarılmış zaten bu.
Evet ama böyle gösteriyor, anlamadım. Kurtardım ben yani.
Bak burada bir şey yok.
Bakayım ben de geleyim kanıt vereyim.
Evet, kurtaracağız onu.
Neyi?
Ya yine yere düştüm. Ula ben niye çıkamıyorum?
Dur.
Kaç para olması lazım?
Neredeydi? Ya çık.
Şu ilk baştaki evdi değil mi? Ha?
Hangi? Ne?
İlk baştaki ev değil miydi?
Yine düştüm.
Neydi?
Hangi evdi?
Siz neredesiniz?
Ne içme?
Ya bir tane paralı istediği ev şey vardı ya.
O benim olduğum yerde bu arada.
Ya bir tane para isteyen... Ha şuradaydı, dur.
Nerede? Zümra seni gördüm.
Ya suya düştüm, bir dakika.
Tamam ben giderim. Bu ev.
Siz neredesiniz?
Dur hayır. Tamam tamam buldum.
Musa nasıl bitirdi anlamadım.
Ey! Hayır. Ya üf ya üf.
Hangi ev Zümra abla?
Dur. Dur. Dur onu kurtaracağım. Burada bir tane daha kaplumbağa e, ayı eksik ya. Sen bir çık şu yolundan.
Bir gelsenize o ayıyı kurtaralım.
Hangi ayı?
Kızım kurtarılmış zaten.
Ya
Sen öyle gözüküyor. Heh buradaydı.
ama
Kurtar. Evet şimdi evet şimdi yedi tane ayı kurtardık.
İçine girip ayı nerede diye kontrol ediyorum.
Bir tanesi kaldı. Onun nerede bilmiyorum.
Ben evleri kontrol ediyorum.
Ya başka nerede var ki ayı?
Bütün evleri kontrol ettim ben bu arada.
Neyse hadi arkadaşlar buradan çıkalım.
ha, o ayıyı kurtaracağım ben.
Ne?
Orada anahtar var mı ki?
Yok.
Hayır. Ya hani
Dışarıda bilinmeyen şeyler oluyormuş. Burada evde kalmayı tercih ederim.
Burada anahtar vardı.
Dışarıda bilinmeyen şeyler oluyor diyor bir tane şey.
Anahtarı alalım.
Bu evinden çıktım şu an. Bir tane anahtar var diyorsun abla. O anahtar nerede?
Mal burada da ayıcık var.
onu ben kurtardım.
Ya ben de niye böyle gösteriyor?
Allah Allah.
Burada kim var?
Anlam veremiyorum. Ben de böyle gözüküyor.
Siz yukarı tarafta mısınız? Evet, yukarı taraf.
Ben şu an yukarı çıkıyorum.
Ben de böyle gözüküyorum ha.
Şurada biriniz var.
Böyle olursa nasıl kurtaracağım?
O biri kim?
Hangi renk?
Ay, rengini bilemiyorum çünkü suyun arkasında. Şurada bir yazı yazıyor. Orada. Ha, yukarı çıkmaya çalışan biri.
Dur bakayım ben şuradan bakayım şöyle. Aa Rabia sen şu an ağacın bir şeyindesin.
Evet.
Eh, şelaleye bak. Şelaleye. Orada ben varım.
O ne la?
Oy, ohi. Şimdi buldum seni.
Ben de geliyorum.
Ne o?
Bir dakika, bir dakika.
Neredesin Zümra abla? Bize konum at.
Şimdi buldum.
Orada ayıcık var.
Şelaleye gelsenize bir. Burada bir yerde ayıcık.
Geldim.
Ne şelalesi? Kim atladı yere?
Ben.
Ah, ah buldum, buldum.
Ula Rabia mı?
Bak burada tünel var.
Neredesin?
Tünel. Uy.
Gördüm, gördüm seni.
Ben mi o Rabia?
Lan canım bitiyor canım.
Anahtar nerede?
Lan ben içeri girdim.
Ben giremedim şu an.
Al, tam buldum.
Buldum sizi.
Buradaymış meğersem.
Ne diyorsunuz siz? Hala ayı kurtardık ya.
İşte bu. Hepsini kurtardık.
Ula bir tane kötü buldum.
Şimdi ben dalıyorum suya.
Sen...
Hop.
Ulan sen benim canım...
Benim canım bitiyor. Yukarı çıkacağım.
İşte bu. Hepsini kurtardık. Bak burada tünel varmış meğersem.
Ahem.
Tamam hadi şimdi ayı köyüne geri döneceğiz arkadaşlar.
Ay gittim.
Evet şimdi geri Evet
Gittim ben.
Evet de kabul et dedim.
şimdi geri dönüyoruz. Kilidini açtın.
Ay.
Evet, yarışma dünyasının kilidini açtık. Ee, kar
Aa.
Benim de oralar açık.
kilit vadisini açık.
Köl.
Kilidini açtık. Çölün kilidini açtık. B mi top? Değişik bir isim var. Evet şimdi
Bekleyin bekleyin bekleyin. Biz
Yine...
acaba ben buraya gidebilir miyim?
bekleme.
Bir de arkadaşlar şurada gizli bir yer var. Bakın burada futbol sahası var.
Bir
Evet
Gördüğünüz gibi.
dakika.
arkadaşlar maça girebiliyorsunuz. Formalar kendiniz giydiriyorsunuz.
Evet hatta şuradan galiba
Neredesin Zümra abla?
buradan oturabiliyoruz.
Valla neredesin?
Kar Vadisi.
Sen açık değil miydi onlar?
Lan bu kim?
Kim?
Bu kim?
Be
Gerçek kraliçe arının nerede olduğunu merak ediyorum.
Bir de burada e, onu ileride göreceksiniz. Buradan böyle yerler açık. Bir de arkadaşlar şurada bir tünel açık gördüğünüz gibi.
Bu kim?
Burada aa, gizli yerler. Aa, forma giydim.
Beni golem mağarasından kurtardığın için teşekkür ederim.
Gizli yerler. Gördüğünüz gibi şimdi bu topu aldığımızda e, şöyle çıkacağız şimdi buradan. Bir de
Bir dakika, nereye gideceğim ben?
Ben geldim.
Nereye, neredesin Zümra abla?
futbol yerine gel.
Ner, neresi orası?
Şimdi ben gördüğünüz gibi burada yer var.
Orası neresi?
Şimdi ben <laughs> Rabia mavi oldu. Bir dakika.
Orası neresi?
Şimdi gol atacağım ben sana. Hayır. Ya. Ya. Dur top. Hayır.
Ula orası neresi?
Tünel olan yer.
Tünel olan yer mi?
Gol! Haha, bir sıfır. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burada çok eğleniyoruz.
Neredesin?
Ee, bir dahaki videoda ikinci bölüm olan e, çöl va e, çölü açacağız arkadaşlar.
Ah.
Çölü oynayacağız sizlerle birlikte. E, <clears throat> o zamana kadar hepinize kendinize iyi bakın. Yine tekrar ediyorum, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Biz burada oynarken siz de e, bölümü kendiniz oynayabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.